Herkese merhabalar. Kafamda Deli Sorular'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Öncelikle bölüme başlamadan önceki iki bölüm, Buğra ile yaptığımız bölümde benim tarafımda olan bir teknik hata sebebiyle bölümlerde bir tık sıkıntı vardı. Bölümlere kıyamadığım için, yani tekrar çekmek de işin doğallığını bozacağı için en iyi şekilde kurtarmaya çalışıp ses kaydını, çünkü daha da kötüydü. Bunu kurtarıp yayınlamaya çalıştım. Umarım bana dinlerken küfür etmemişsinizdir. Bir de bölümler bayağı uzundu. Onun haricinde bugün gene bireysel bir bölüm yapacağım. Zaten kapakta görmüşsünüzdür. Sıkışmışlıkla alakalı bir bölüm yapacağım. Neden böyle bir bölüm yapıyorum? Çevremdeki insanlardan gördüğüm, kendimden gördüğüm, herkeste, yani yaşadığımız, izlediğimiz filmlerde bile tüm karakterlerin bir sıkışmışlık içinde kaldığı ve bu sıkışmışlığın verdiği çaresizlikle ne yapacağını bilemediği bir ruh halini görüyoruz. En yakınımdaki insanlardan tutun sokaktaki insana kadar, yani herkeste bir sıkışmışlık var. Bu da gayet normal. Neden normal? Onu da bu bölümde konuşmaya çalışacağız kendi tarafımda. Biraz da böyle şizofren gibi oluyor. Tek başıma konuşuyorum ama karşıda da biri varmış gibi konuşuyorum. Ama nitekim bu podcast camiasında da artık belli bir tecrübeye geldiğim için bir nevi daha kolay baş edebiliyorum diyelim. Neyse, sıkışmışlık enteresan bir konu. Bu nasıl olabilir? Genelde insanlar birkaç tane seçeneğin arasında kalırlar veyahut da günlük hayatta yaşadığı sorunlardan tetiklenip böyle bir sıkışmışlık içerisine girerler. En başta şuna girelim. Günlük hayatımızda başımıza kötü şeyler gelebilir. İşte gerek aileden olabilir, gerek kendinden, kendi karakterinden olabilir. Şimdi moda olan travmalardan olabilir. Böyle şeylerden beslenip hep bunları bahane edip bunu da çözemeyince bunun sıkışmışlığına insanlar girebiliyor. Burada çözüm ne? Başlıktan da anlaşılacağı gibi kabullenme. Kendinin ne olduğunu bildikten sonra, kendini tamamen tanıdıktan sonra, önceki podcastlerle de biraz dolaylı oluyor ama gerçekten zaten ben her zaman şeyi savunurum. Bölümlerin ortak yerlere çıkması aslında bir şey, kusur değil. Çünkü öyle olması gerekiyor. Ortak şeylere çıkıyorsa asıl iş tutarlıdır gibi düşünüyorum ben. Evet, yani kendini artılarıyla eksileriyle değerlendirdikten sonra bunların üstüne giderek, yani bir mucize veyahut da bir kurtarıcı beklemeden sorunlarla yüzleşmek gerekiyor. Yani o yüzden bunun biraz kendini tanımanın da kabullenme evresi olduğunu düşünüyorum ben bir nevi. Çünkü kabullenme kelimesi insanların düşündüğü gibi bence şey değil. Başımıza işler geldi, böyle olması gerekiyormuş deyip kenara çekilmek değil. O gerçekten aciziyet bir durumudur. Yani tamam, başına kötü bir şey geldi, kendini bırakıp ona göre bir ezik gibi yaşamana gerek yok. Hem kendine hem de çevrendekilere hem de hayatına yazık edeceksin öyle bir durumda. Burada yani bütün olay Hasar tespitini yapıp ona göre bir çaba göstermek. Bunu şeylerde de söyleyelim. Şey tarafında. Sadece sorunlarla da alakalı değil. Tamam, sorunları hallettik. Bir de insanlarda şey var. Genelde bu yeni iş hayatına başlayacak insanlarda veyahut da bir dönüm noktası olduğu durumlarda bir karar aldıklarında 2-3 tane veyahut da 2 tane seçeneği olduğunda uzun zaman yaptığı bir seçenek var ve gelecek bir seçenek var. Gelecek seçenek çok güzel. Yani diğerini karşılaştırdığında onu seçmemek enayilik gibi bir durum olacaktır. Ama geçmişte yaptığı uzun yıllarki tecrübeleriyle bu bir iş de olabilir. Yani başka bir şey de olabilir. Aklınıza ne geliyorsa. Çünkü bu senaryoya her şeyi koyabiliyorsunuz. Hep bunun muhakemesini yapıp bir yandan eski tarafı gözlüyor. Oradan memnun değil ama bir yandan da karşı tarafta da şey düşünüyor. Ben uzun yıllardır orada çalışıyorum veyahut da o evliliği sürdürüyorum. İşte o ilişkim var veyahut da o alışkanlıklarım var. Orada mutluydum. Şimdi yeni bir yere başladığımda hiç tahmin edemeyeceğim şeyler karşıma çıkabilir. Yani adeta bir okyanusa dalıp bilmediğiniz bir yerde yüzmek gibi bir şey oluyor. Genelde insana bunun korkusuyla ikilemde kalıp bunun sıkışmışlığını da yaşıyorlar. Yani kendince doğrusunu biliyor aslında. Neyi seçmesini biliyor ama gene de işte böyle bir sıkışık durumlarda çevresindekilere soruyor. Tabii çevresindekilere sorması da aslında bir kıstas değil. Yani bu tarz insanlar gene çevresine sorar ama işin sonunda gene kendisini dinler. Sırf rahatlamak mı dersiniz ya da 10 kişiye soruyor, 6'sı ne derse onu mu seçiyor? Kendince bir demokrasi mi yaratıyor bilmiyorum. Ama işin sonunda bence gene kendi bildiğini okuyor. Bunu sorarak bir nevi bir bilgi paylaşımı yapıp rahatlıyor olabilir. Böyle durumlarda ben çevremde de olan insanlarda, iletişim kurduğum insanlarda artı değerlerine baktığını ve en büyük kıstasım şu an yaptığın şey sana zarar veriyorsa bunu ne yazık ki kesip atman gerekiyor. Yani şeydir, bir laf vardır, kocamdır, sever de döver de. Yani Türk şeyinde bir duymuşsunuz. Yani hadi canım öyle şey olmaz. Yani sana zarar veren bir şeyse, bir varlıksa bu, bunu direkt kestirip atmanız gerekiyor. Çünkü dünyadaki bazı sosyal dayatmalar sebebiyle biz bazı şeyleri gereksiz bir bağ kuruyoruz. Yani insanlar o yüzden eskiden kolay kolay boşanmıyorlardı. Çünkü boşanmak aslında resmiyette bir sözleşmedir. Yani bir işten nasıl ayrılabiliyorsanız bir evlilikten de ayrılmanız gayet normal bir şeydir. Ama bizde bazı toplumsal faktörler girdiği için bir evlilik yapıldığında, gerçekleştirildiğinde bu ömür boyu geçecekmiş gibi ve insanlar da bu evliliği ömür boyu katlanmak zorunda kalıp o sıkışmış dünyasında devam edip hem kendini hem işte çocukları varsa çocuklarını hem çevresindekileri, herkesi o karanlık enerjisine, kötü ruh haline hepsini alet ediyor ve toplumsal bir sıkışma oluyor. Yani gerçekten böyle çok insan var. Ben bu arada şu an şeyi de savunmuyorum. Hemen bir kavga ettiğinizde o anki şeyde direkt çöplere atın değil. Bir şey sana zarar verdiğini düşünüyorsan. Şimdi insanlarda bazı şeyler de olabilir. İşte tüyden nem kapıp hemen kendini yerden yere vuran insanlar da var. O da bir şey değil. Ama işte böyle şeylerde maalesef illa %100 doğrudur diye bir şey yok. Çünkü bu tarz şeyler kişiye göre de biraz değişen bir şeyler. Ama bence normal senaryo bu olmalı. Öyle durumlarda işin biraz da başlık tarafına gelmek lazım. Biraz konudan da kopma gibi oluyor. Ne konuştuk? İşte geçmiş kendi karakterinden, travmalarından bir sıkışmışlık olabilir. Şu an yaşadığın veyahut da kaldığın ikilemlerden bir sıkışmışlık olabilir. Ve en sonunda bir şeyler yapıyorsun, karar veriyorsun. Bu sefer de şeyin sıkışmışlığı var. Ben yapıyorum yapıyorum ama sonuca ulaşamıyorum. İşte burada gerçekten insanı üst seviyeye atlatan, başlıkta da olduğu gibi kabullenme evresi geliyor. Dinlerde de vardır bu arada. Ben illaki bir dine dayatma yapmıyorum ama işte isterseniz Allah'a inanın, isterseniz başka bir tanrıya inanın, isterseniz enerjiye inanın. Hepsinde ortak bir şey vardır. Yani bir yaratıcı veyahut da bir karma mı dersiniz, bir şans mı dersiniz? Hepsine şeyler koyabilirsiniz. İsterseniz kendi toteminizi yapın. Böyle durumlarda ben şunu diyorum. Kendimce şey yapardım. Bir şeyler çabalıyorum, olmuyor. Acaba yapmasam mı? İş hayatında veyahut da bu podcast'te tamam yapıyoruz her gün bölümleri falan. Ben her zaman şey de söylüyorum. Yani beni 5 kişi bile dinlese ben hala yapmaya devam edeceğim. Çünkü gerçek hayatta karşında 5 kişi seni dinlese gerçekten mutlu olursun. Ama sanal dünyada 5 kişi dinleyince sanki o 5 kişi çok önemsizmiş gibi anlaşılabilir doğal olarak görmediğiniz için. Ama ben orada gerçekten dokunduğum insanları gördüğüm için, bana gelen dönüşler için onları gördüğümde benim için paha biçilmez bir şey oluyor. Her neyse, hep konudan sapıyorum, kusura bakmayın. Böyle durumlarda ben her zaman şey yapmaya başladım artık hayatımda kendimi çeki düzene verdiğimde. Ben yapıyorum. Olursa olur. Ben elimden geleni yapayım da artık olmuyorsa da biraz kısmet meselesi diyebiliriz böyle durumlarda. Çok şey olabilir yani bu arada. Bu kadar da rahat olunabilir mi? Ama bence yani zaten dediğim gibi elinden gelenin en iyisi yapacaksın. İçin rahatsa gerisi artık senin için bir sıkışmışlık değildir. Çünkü ben elimden geldi, artık olmuyorsa da olmuyor dersin. Bunun rahatlığı ayrı bir şey. Diğer türlü içinde hep bir şey var. Seni hep dürtüyor. Hep bir kontrolcülük. Zaten insanlar ne çekiyorsa bu kontrolcülük manyaklığından çekiyor. Hayat zaten kontrol edilebilir bir şey değilken sen kontrol edemediğin için kendini sıkıştırman ne kadar normal bir davranış tartışılır. O yüzden biraz beni bunu şey yapan kısım şöyle oldu. Biraz çok da spesifik alanlara girmeyeceğim ama inanç faktörü çok önemli teslimiyete. Her şey olabilir inanç faktöründe. Her şeyi koyabilirsiniz. İşte zihnimi oyalamak için artık spora başladım. Vücudumu yormaya başladım. Bu tarz yan faktörler, işte zihninizi ne kadar yorarsanız, başka yöne çevirirseniz gene zaten düşünmeye devam edeceksiniz. Hatta daha sağlıklı düşünüyorsunuz. Ben mesela şu an spor yaptığımda, uzun zamandır spor yapmadığım halde şimdi vücut ağrılarım geçti, zihnim daha berraklaştı, bambaşka bir hale geldim. Böyle durumlarda Ben hep ertelemiştim. Yani işte şu gün spora başlayacağım, işte şartlar böyle oldu mu? İşte bir kontrolcülük vardı. Hep bir çekinme vardı. İşte o arada kalma, yapsam yapmasam mı, yapsam mı? İşte bugün söylediğim bütün başlıklarım ben bilmeden doğru yolu bulmamda bana yardımcı oldu. Bir gün dedim ki lan ne olacaksa olsun. Bir de ekstrem de bir örnek vereyim. Ben normalde fitness falan yapardım eskiden. Şimdi çok absürt bir şekilde insanların garipseyeceği bir şekilde yogaya başladım. Gerçekten iyi ki de şey yapmışım ama bizde yoga algısı biraz daha farklıdır. Spor gözüyle bakılmaz veyahut da daha çok kadınların ilgilendiği bir alan derler. Çok yanlış bu arada. Ve gerçekten vücudu bu kadar efor sarf ettiren, yoran bir spor ben görmedim. Yani iyi bir fitness yaparsanız da bu kadar vücudu yorarsanız ama yani çoğu işte McFit'lere, fitness'a giden insanların ben bu kadar efor sarf ettiğini sanmıyorum. Yogayı bence bir hayatınıza katın. Buradan da hocalar eğer beni dinlerse teşekkürlerimi iletiyorum. Nitekim yani ben orada acaba yogaya gitmesem mi? Yogaya gidersem beni yargılarlar mı? Komik duruma mı düşerim? Yapamaz mıyım? Vücudum esnek değil, kiloluyum, boyum uzun, bacaklarımı açamaz mıyım gibi bir sürü şey vardı kafamda. Ama sonra dedim ki lan ne olacak? Gidiyorsan git. Ne kaybedersin? Denemedim demezsin gibi bir zihniyetle gittikten sonra gerçekten ilk ders çok kötüydüm, yapamadım. Ama oradaki şey o kadar hoşuma gitti ki o yorgunluk vesaire baktığımda bunun gerçekten değebileceğini düşünüp bir sonraki derse tekrar gittim. Bir sonrakine daha gittim ve sürekli bunu yaptığımda burada da yani çaba devreye giriyor. Ben elimden geleni yapıyorum ve nitekim meyvelerini alıyorum. Yani bilmeden bu arada ben bu bölüme hiç çalışmadım. Kafamda bu kurguyu da enteresan bir şekilde çok güzel yaptım. Acayip beğendim şu an kendimi, biraz megaloman gibi <laughs> olduk ama. Yani benim kendi hayatımın bir örneğini verdim. İşte önce dış faktörleri suçladım. Sonra fırsatlarda ikilemde kaldım. Sonra da kabullenme, teslim olmadım. Çünkü teslim olmayınca yapıyorsun, sonra şanssızlığa bağlıyorsun, işte başka şeylere bağlıyorsun. Hep bir seni dürten, seni rahatsız eden şeyler oluyor. Bölümü de çok uzatmak istemiyorum. Bu bölümleri daha kısa yapmak istiyorum. Umarım derdimi anlatabilmişimdir. Dediğim gibi hiç çalışmadan tamamen mikrofonu açtım, bölümü kaydettim ve hemen de yayınlayacağım. Belli editleri yaptıktan sonra umarım ses kaydında sıkıntı yoktur. Umarım bu bölümü dinleyip sonuna kadar beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Hayatınız çok değerli gerçekten. Hepinizin hayatında zorluklar olacaktır. Ama o zorlukların içinde asıl önemli olan o ışığı yakabilmektir. O ışık zaten bir kere kıvılcım yandıktan sonra büyük bir alev veyahut da kora dönüşecektir. Kimse de o yangını söndüremeyecektir. Kendinize çok iyi bakın. Gelecek bölümlerde görüşmek dileğiyle.